İlgili ürünümüz Hotel Safe HS20 Orta Boy modelidir. HS20 otel odalarında ve hastane odalarında kullanılması üzere tasarlanmıştır. İlgili ürünümüzün yüksekliği 22,5 santim, genişliği 36 santim, derinliği şifre panel çıkıntısı dahil 27 santimdir. Kasa toplam ağırlığı 10 kilogramdır. HS20 elektronik şifreli olup ayrıca acil durum anahtarına sahiptir. Kasa 4 adet kalem pil ile çalışmaktadır. Dilerseniz kasanın tabanında ve arka duvarında bulunan montaj delikleri sayesinde kasayı mobilyaya sabitleyebilirsiniz. Peki kasa nasıl kullanılır? Ziyaretçi odaya geldiğinde kasa kapağı açıktır. Ziyaretçi kasanın içerisine değerli eşyalarını bırakır. Kullanıcı kasa kapağını kapatır ve kendine özel 4 haneli şifresini tuşlar. Ardından kare tuşuna basarak kasayı kilitler. Kullanıcı kasayı açmak istediğinde oluşturduğu 4 haneli şifresini tuşlar, doğru şifreyi tuşlaması durumunda kasa kapağı açılır. Otel odalarında veya hastane odalarında kullanılmak üzere kasaya ihtiyacınız var ise 444 16 90 veya kasa.com.tr web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz.